Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün vermiş olduğumuz siparişler elimize ulaştı arkadaşlar. Ee, sizlere onları göstereceğim. Hatta direkt göstermeye başlayalım. Neler almıştık? Bu elle besleme mamamız bitmek üzereydi. Gene Versele-Laga'dan bir elle besleme maması aldım. A yirmi bir'de önceki kullandığım, hatta onu da kutusunu göstereyim size. Niye değişikliğe gittik? Ee, bunu kullanan bazı arkadaşlarım vardı. Bana tavsiye ettiler arkadaşlar. Hani benim kullandığım kötü değil. Zaten piyasanın başta gelen ürünlerinden bir tanesi zaten benim kullandığım, ama bir de diğer ürününü kullanmak istedim. Benim normalde kullandığım bu. Bunun çok az kaldı. Dibinde bitmek üzere. Hani tam zamanında geldi, yetişti ki sultanları besliyorum zaten şu an. E, bu mamalarla besliyorum arkadaşlar. Normalde hep bununla besliyordum. E, bu sefer bu hand mix e, ürününü deneyeceğim. Versele-Laga kullanıyorum mamalarda. E, diğer aldığım ürünleri göstereyim. Bu elle besleme mamamız sultan papağanı ve yavru muhabbetler için aldım arkadaşlar. Anne ve babası beslemeyen e, kuşlar için veriyoruz onu. Burada gene sultan papağanları için aldım. Yavruların tüylerini yiyorlar. Bu hani e, acı sprey dediğimiz ürün bu. Bunun Versele-Laga olan ürünü vardı ama aldığım sitede kalmamıştı. Geldiği zaman haber ver diye bir e, sekme vardı ama dediğim gibi ellerinde ürün olmadığı için ondan almadık. E, bunu deneyeceğiz. Bu olmazsa artık Versele-Laga'nın ürününü başka bir siteden sipariş vereceğim ama bir şekilde o sorunu çözmemiz lazım. Her neyse, şu an kuşlarımızın kumluklarında anasonlu kumumuz var. Bu da e, kömürlü e, kum arkadaşlar. Hani kömür kum diye geçiyor kuşlarda. Bundan aldık. Bu da yarım kilo, yok pardon. bir kilo iki yüz grammış arkadaşlar bu da. E, çok az bir şey kaldı zaten. Anasonlu kullanıyordum. Şimdi biraz da kömürlü kullanacağız. Evet, en çok merak ettiğim şey de buydu. Bakın burada e, kurtçuk var arkadaşlar. Bu fırınlanmış e, diye fırınlan, fırınlanmış bir şekilde satılıyor. Canlı değil yani, ölü bunlar. Şöyle de yakından netleştirip sizlere göstereyim. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Bu kuşlara ham protein, hayvansal protein diye geçiyor. Ekstra besin olsun diye mamalara katıp vereceğiz arkadaşlar. E, kullanım talimatı falan burada yazmıyor ama internet üzerinde vardır. Şurada e, artık fırınlandıktan sonra vücutlarındaki kabuklarının soyulmuş yerleri herhalde bunlar. Kendimi bir an Çinli gibi hissettim arkadaşlar. Bunlar onların oralarda çerez diye yeniliyor bildiğim kadarıyla. Ama biz kuşlara vereceğiz. Kuşlar için hani ilk defa veriyorum. Aslında birazcık şüpheli davranıyorum ama bunu da tavsiye ettiler. Bunu da vereceğim bakalım. E, yavru kuşlara da veriliyor diye biliyorum ama iyice araştırmadan vermeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Aldığım ürünler bunlardı. E, geldi. Dediğim gibi mamayı yavrulara kullanacağız. Bunu sultanlara kullanacağım yavrulara. Hatta videodan hemen sonra kullanacağız. Bunu da artık bir daha kum değişimimizde anasonlu kumu bırakıp kömürlü kumu kullanacağız arkadaşlar. Burada Türkçe bir yazı var mı? Yok, hepsi yabancı yazı bunların. Yani bu kadar yani. Ürünlerimiz bunlar. Fiyatları konusunda arkadaşlar şu an inanın buradan sadece hatırladığım şu ikisi var. E, bu yüz lira. Bu da yirmi beş lira olması lazım arkadaşlar. Hatta otuz otuz beş liraydı da indirimdeydi, yirmi beş liraya geldi. Bu da yirmi beş lira olması lazım ama bunu hatırlamıyorum.
Yani cidden şu an aklımda yok bunun fiyatı. Bu ne kadardı? Bu elli gram olması lazım. elli gramlık bir ürün. Bayağı bir fazla gözüküyor zaten. Yaptığımız mamayı hatırladığım kadarıyla bir yemek kaşığı falan katacağız ama bunu yemek kaşığına koymama bizimkiler izin verecek mi bilmiyorum. Cidden hani çok hoş durmuyor ya. İnsan tiksiniyor yani böyle görünce. Ben çok sevmem böyle küçük canlıları arkadaşlar. Böcek olsun, böyle kurtlar falan olsun. E, ama artık mamaya vereceğiz. Bakalım faydası varsa almaya da devam ederiz. beş yüz gramlığı değil de bir kilosundan alırız. Her neyse, orası başka bir konu. Aldığım ürünler bunlar. Elle besleme maması ne veriyorsun diye soranlar vardı. Bu iki ürünü veriyorum arkadaşlar. Bunu ilk defa vereceğim. Kötü değildir. Versellaga'nın zaten bunu da kullanıyorlar ama benim önceden kullandığım mama buydu. Memnun muydum derseniz memnundum. Hiçbir sıkıntısı yoktu. Ee, şimdi bunu deneyeceğiz arkadaşlar. Fiyatları zaten aşağı yukarı aynı. Bunun sekiz yüz gramı yüz elli lira, yüz kırk lira. Bunun beş yüz gramı yüz lira arkadaşlar. Yani fiyatlar bu şekilde. Dediğim gibi videodan hemen sonra bunu sultanlara kullanmam lazım. Ee, yarın da kuşlarımıza mama vereceğim. Videosunu da sizlere çeker ulaştırırım. Mamanın içine de bu kurtçuklardan koyacağız arkadaşlar. Sizlere de izletiriz artık. Yiyorlar mı yemiyorlar mı, tepkileri ne oluyor. Çünkü benim kuşlarım hayatlarında ilk defa bu e, malzemeden, üründen yiyecekler arkadaşlar. Daha önceden hiç vermemiştim. Dediğim gibi ben e, çok içime sinmiyordu ama e, canlı canlı, canlı gördüm hani verirken. Bizim üretimhanede de veriliyor şimdi. O mamayı alırken de baktım indirimdeydi. elli gram alayım deneyeyim, deneyeyim dedim. O spreyi de bu hayvanlara kullanıyor. Bakın hep tüylerini yemişler. Videodan hemen sonra bunlarla ilgileneceğim. E, bu arada sultanımız yumurtasını yaptı arkadaşlar. Bir yumurtamız var. Şöyle gösterelim. Gene erkeğimiz yatıyor sağ olsun. Yumurta da hemen altında bakın. Sol altta gözüküyor. Rahatsız etmeyelim. Yumurtaya yatıyorlar. Hiçbir sıkıntımız yok. Ee, albinonun birazcık bir rahatsızlığı var arkadaşlar. Salmadan zaten o yüzden aldım. Yumurta vardı büyük ihtimalle. Tekrardan eşinin yanına attım. Ee, ama dışkısı çok koyu arkadaşlar. Büyük ihtimalle E. coli var. Ee, bunlara şu an E. coli Stop adlı ilacımız var. Ondan kullandık. Hastalığın direkt geçecek ilaç. Ee, salmada çok aç kalmış. O yüzden buraya attım ve erkeğe falan da besliyor. Erkeğin yanına attıktan sonra bayağı bir toparladı. Salmadayken daha kötüydü. Şu an biraz daha iyi. Ee, üsttekiler de yuvaya girmişler. Onun ürünleri baktık artık yavaş yavaş kuşlara bakabiliriz arkadaşlar. Bugün e, bir sıkıntı çıkmazsa bir dişi bir erkek muhabbet getiriyorum arkadaşlar. Onu da videosunu büyük ihtimalle çekerim, sizlere gösteririm. Ee, yerli olacak. Yerli kırık çek ayarında kuş olacak iki tanesi. Onun haricinde de bir tane daha dişi gelecek. Onu da e, bir veya iki gün sonra elimizde olacak arkadaşlar. Ele alışkın bir dişi. E, daha önceden yavrusu alınmış bir dişi arkadaşlar. Hatta önceki eşi e, buradaki yuvadaki erkeğimiz olan dişi. Hani onu çoğaltacağız bakalım. Şöyle salmayı göstereyim. Salmayı az gösteriyorum diye bana söylenenler var. Salma cidden güzel gözüküyor. Bu biraz daha doğal ortam gözüküyor. Kuşlar hani serbestmiş gibi ama serbest değiller tabii ki. E, dallar falan var. Onlar için çok güzel bir ortam. Hani imkanım olsa da daha büyük bir yerim olsa inanın bu salma böyle kalmaz. Daha da büyütürüm. E, hayvanların gelişimi için cidden çok çok güzel bir ortam.
E, kafeslerimin boyutu aslında çok e, küçük değil. Onu da söyleyeyim. Hani çoğu üreticiye bakarsanız kırklık e, seriler var. Dolaptan bahsetmiyorum. kırklık kafesler var. Çoğu ondan kullanıyor. Benim kullanmış olduğum kafesler biri ellilik. Şu ellilik arkadaşlar. Bu dörtlümüz ellilik. Buradaki de altmışlık. Hani maksat kuş karşıdan karşıya atlarken kanat çırpsın, hareket yapsın. Ki zaten ömrü boyunca bu hayvanlar kafeste duruyor diye biraz daha büyük kafesler almak istedim. O yüzden bu kafesleri kullanıyorum. Fiyatları ucuz mu? Pahalı. Cidden çok pahalı. Şu an bu e, durumlarda hani alınabilecek bir fiyatta mı derseniz değil. Ama ben hani YouTube'a içerik üretiyorum. E, kuşlarımın daha güzel bir ortamda yaşamalarını, üremelerini sağlamak istediğim için bir de e, ekstradan da ev ortamında baktığım için temizliği de düşünmem lazım arkadaşlar. Hem görsellik hem temizlik dediğim zaman dolabı aldım. Kendi cebimden para çıkmadı. Yine YouTube'dan ve kuşlardan kazandığım paralarla aldım ben bu gördüğünüz bütün ekipmanları arkadaşlar. Hani kuşlar kendilerini aldı yani. Bana bir e, zararı olmadı. Yani hayvanlar kendi yavrularını sattıktan sonra sat, sattığımız paralarla da hayvanlara ekipman alıyoruz. Daha güzel ürünler alıyoruz. Gördüğünüz gibi bu aldığımız mamaları görüyorsunuz. E, vitamin takviyelerimizi görüyorsunuz. Probiyotikler var, gervitler var, Römfreyd'in. Hani dolu şeyler var arkadaşlar. Yani hepsi kuşlara geri dönüyor aslında ama dediğim gibi benim amacım YouTube'a daha güzel içerikler üretmek. İnşallah da bu kafeslerimizi falan iyice doldurduktan sonra daha güzel videolar sizlerle olacak. E, bu arada e, çekilişimiz var arkadaşlar bu önümüzdeki ay. Ama hangi gün diye şu an net bir, bir şey söylemeyeceğim. Normalde ayın yirmi beşindeydi ama bir YouTube kanalıyla bir görüşme gerçekleştirdik kısa bir. E, ondan sonra birazcık daha e, öne çekmeyi düşündüm arkadaşlar aslında ama daha karar vermedim. E, öne çekme gibi bir şansımız da var. Belki ayın onuna falan ya da beşine çekilişi yapabiliriz. Sizlerin de e, yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Ne istersiniz? Nasıl yapalım? Bekleyelim mi? Hemen yapalım mı? Size de bağlı birazcık. E, düşüncelerinizi aşağıya yazın arkadaşlar. E, gelen kuşlar da zaten geldiği zaman sizlere çekip atarım. İlk başta salmaya atmayacağım tabii ki. Sağ alttaki kafesimiz boş. Oraya atacağız. Orada bir e, ilaç takviyesi yapacağız. Dışarıdan geliyor. Hastalıklı olma ihtimali var. Hastalık getirme ihtimali var. Hayvanı bir resetleyeceğiz. Tertemiz edeceğiz. Ondan sonra atarsak salmaya atacağız. Salmaya atmazsak da direkt eşya atabiliriz arkadaşlar. Böyle bir durum da var. Hatta gelen dişiyi ilaç takviyesi yaptıktan sonra, vitamin takviyesi yaptıktan sonra şu aşağıdaki erkeğe eş olarak da atabiliriz. E, şu an durumlar bu arkadaşlar. Cidden çok merak ediyorum. Hani bir gözüm de burada, buna bakıyorum. Yarın mama da bunu vereceğim. Sizlere de göstereceğim yerken bunları. Yani herkesin kuşu yiyor. Bizimkiler de yer herhalde. İlk defa vereceğim. Biraz yabancılayabilirler tabii ama yüzde seksen yiyeceklerdir. Biraz e, benim kuşlarım çok aç arkadaşlar. Hani önünüze ne koyarsanız koyun. E, tertemiz ediyorlar, süpürüyorlar hatta. Tozunu bile yiyorlar. O derece açlar. O yüzden kuşlarıma güveniyorum. Evet arkadaşlar, bugün ürünlerimizi gösterdik. E, kuşlarımızla kısaca bir dolaştık. Yeni gelecek kuşlardan bahsettik. Videomuzu burada bitirelim isterseniz. E, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. E, bu arada çekiliş için bir iki video sonra büyük ihtimalle kararlaştırıp sizlere açıklayacağım. Aklınızda soru işareti kalmasın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve videomuzu beğenirseniz bizleri çok mutlu edersiniz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.